Bey, pahalılık maksimum noktayı buldu mu yoksa maksimum noktaya daha 5-6 ay falan var mı?
Vallahi çok müthiş bir soru sordunuz Uğur Bey. Daha başlangıcındayız. Sebebi şu, başlangıcında olmamızın sebebi şu.
Eyvah eyvah.
Diğer her şey sabit kalmak üzere bu pahalılığı asıl fırlatacak, azdıracak olan şey, hatta tahammül fersağı, tahammül edilemez hale getirecek olan şey bu kur.
Vah vah.
Kurdaki olağan dışı yüksek artışlar, kur artışları. Evet. Şimdi bu kur artışları henüz bizim, ya biz bunu ne yapıyoruz? Dövizi takip eden arkadaşlar işte televizyonların alt, bazen bazı televizyonların sağ alt köşesinde, bir kısmının sağ üst köşesinde filan yer alıyor. Bilgi seviyesinde ya bugün dolar 9,5 olmuş, 9,60 olmuş, 9,70 olmuş filan gibi eseflenerek şey yapıyoruz. Halbuki bunun ucu, bu bıçağın ucu bizim vücudumuza henüz değmedi. Bu şöyle değiyor. Bu dolar fiyatıyla biz imalatımızın, ihracatımızın ve imalatımızın çok önemli bir bölümü ithalata dayanıyor. Yani ihracatın mesela 100 birimlik ihracat yapıyorsak bu 76-80 birimi ithalat. Bu döviz kuruyla henüz ithalat yapmadık. Yatırım malı ve ara malı ithal edeceğiz. Asıl ithalat oradadır. Yatırım malı ve ara malı ithal edeceğiz. Bu yüksek kurla onlar bizim fabrikalarımıza girecekler, imal edilecekler, ürün çıkacak. Sonra perakende mağazalarında raflara girecek. Bunun aldığı, geçtiği süre 6-8 ay. Yani bugünkü verdiğimiz, bugün ithalat siparişini verdik. Bunun tüketicinin tüketiciyle muhatap olacağı, karşılaşacağı zaman dilimi 6-8 ay. Demek ki bu yüksek kur bize 6-8 ay sonra asıl büyük bir pahalılık.
Alevli bir bahar bekliyor yani.
Çok çok evet. Ya yangın yani.